33. TYT denemesindeyiz. Eşit kollu teraziler verilmiş ilk sorumuzda. Eşit kollu terazi kefelerine konulan K, L, M, N cisimleri şekil 1 ve 2'de dengelenmiştir. Buna göre kütleler hangileri doğrudur deniyor. Bunlar klasik sorular arkadaşlar. Basit. Bakın K burada neyle dengelenmiş? L ve M'ye dengelenmiş. O zaman L artı M diyebiliriz. Buraya geldik. M ne ile dengelenmiş? Bakın o da L artı N ile dengelenmiş. Buradan şunu söyleyebiliyorsun. Bakın K L'den ve M'den büyüktür. K bakın M'den ve L'den büyüktür. Doğru mu? Bakın K ikisinin toplamına eşit olduğuna göre demek ki bu ifademiz doğru. Şimdi buraya bakalım. N L'den büyüktür. Bunu bilemeyiz bakın arkadaşlar. Pardon, olabilir. Yani bilemeyiz diyorum çünkü ihtimali soruyor. N L'den büyük olabilir. L ve R arasında ilişki ama yani K'dan büyük olamazlar. Çünkü bakın K bunların M'nin de toplamına eşit. L ve N'nin toplamı M iken bakın bunu açalım buraya. K eşittir L artı bir L daha geliyor. M yerine yazıyorum dikkat ederseniz. Bir de N geliyor. K N'den büyük olması lazım ama burada N K'dan büyüktür diyor. Yanlış bir ifade. K evet N'den büyüktür, L'den de büyüktür. Burada üçüncü denklemi yazdım. Bakın 1 ve 2'yi birleştirerek. Burada da doğru çıkıyor. O halde 1 ve 3 Denizli cevabımız. İkinci sorumuzda yerden h kadar yükseklikte bulunan Elif elindeki topu yere doğru serbest düşmeye bırakıyor diyor. Top yere ulaşıncaya kadar geçen sürede hangileri artar? Evet, bakın serbest düşmede ilk hızı 0 ama aşağı doğru ivmeli hareket yapacağı için hızı artacak. O halde hızı artar. Hız, kinetik enerji de artacak. 1 bölü 2 mv kareden kinetik enerjisi artar. Mekanik enerji. Mekanik enerji bakın sürtünmesiz yüzeylerde korunur, sabittir. Buradaki potansiyeli neyse aşağı inerken her potansiyeldeki kayıp kinetiğe dönüşeceği için toplam değişmeyecektir. Mekanik enerji sabit kalacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. Üçüncü soruda yer kabuğu altındaki fay kırılmalarının çıkardığı enerji deprem dalgaları olarak yayılır. Bu dalgalar yeryüzünü sarsarak hasara sebep olur.
Deprem dalgaları enine ve boyuna dalga olabilir. Evet, deprem dalgaları her iki şekilde de oluşabiliyordu. Unutmayalım arkadaşlar. Enine dalga da olabilir, boyuna dalga da olabilir. Depremin büyüklüğü dalgaların taşıdığı enerjinin göstergesidir. O Richter ölçeğiyle belirtilen depremin büyüklüğü arkadaşlar taşıdığı enerjinin bir göstergesidir. Bu ifade de doğru. Bir doğru, iki doğru. Depremin şiddeti dalgaların frekansının göstergesidir. Hayır. Depremin şiddeti arkadaşlar, deprem büyüklüğü, ondan sonra oradaki yapıların depreme olan dayanıklılığı, depremin oluştuğu yerin merkezi, yeryüzüne olan uzaklığı, bütün bunlara bağlı olarak ortaya çıkan bir göstergedir. Sadece frekansla alakası yoktur. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. 1 ve 2 D seçeneğidir. Dördüncü soruda bazı saf maddelere ait hal değiştirme ısısı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Hal değiştirme ısısı şu demektir arkadaşlar. Erime veya donma mesela. Altın için 15 kalori gram demiştir. 1 gram altını eritmek için tamamen sıvı hale gelmesi için gerekli olan ısı demektir. Buharlaşma ve yoğuşma ısısı da şu demektir. Mesela su için 540. 1 gram suyun tamamen buhar haline getirebilmek için gerekli olan ısıdır. Bunu tersine de düşünebilirsiniz. 1 gram buhar yoğuştuğunda, suya dönüştüğünde dışarıya 540 kalori verecek demektir. Aynı şekilde altın için düşündüğünüzde 1 gram sıvı altın donduğunda, katı altın olduğunda çevresine 15 kalori verecek demektir. Şimdi bu ifadelerimizi okuyalım. Hangileri doğru olur diyor. Bir saf maddenin erimesi için gerekli enerji buharlaşması için gereken enerjiden daha azdır. Bakıyoruz buradaki değerlerle buradaki değerleri karşılaştırdığımızda evet bu ifademiz doğru bir ifadedir. Özdeş ısıtıcılarla demek aynı ısıyı vereceğiz. Eşit kütlede gümüşün erimesi altının erimesinden kısa sürer diyor. Hayır, gümüş daha çok enerjiye ihtiyacı olduğu için daha uzun sürer. Bakın gümüşünki 10, 25, altınınki 10, 15. Bu yanlış bir ifade. Eşit kütlede su ve alkolü buharlaşırsa diyor, alkolün iç enerjisindeki değişim daha fazla olur. Hayır, iç enerjideki değişim demek aldığı enerji demektir. Yani aldığı enerjiyle iç enerji değişiyor buharlaşırken veya erirken. Arkadaşlar su daha çok enerji alıyor, iç enerjisi daha çok değişir, alkolün değil. Bu da yanlış. Cevabımız A seçeneğidir.
Beşinci sorumuzda özdeş lambalarla kurulan şekildeki devrede açık olan anahtar kapatılırsa K, L, M lambalarının parlaklıkları nasıl değişir diyor. Önce devremize bakalım arkadaşlar. Akım buradan yola çıktı. Evet, buradan geçmiyor. Buradan direkt geçip buradan tamamlıyor. Yani şu lambalar yanmıyor. Bunlar kısa devre arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çünkü buradan böyle gitmek yerine burada dirençsiz yolu tercih eder ve buradan gelir akımız. Şimdi bakalım buraya kapattığımız anda ne olur? Kapattığımız anda bakın bunların üçü birbirine paralel olur. Nereden anladık? Ona bakalım arkadaşlar. Şimdi buraya ben X diyelim. Bakın buraya X dedim. Buraya da X dedim. Arada bir şey yok. Şimdi buraya da Y dedim. Bakın buraya Y dedim. Kapattık ya. O zaman buraya da Y demem lazım. Y, bu Y'ydi arkadaşlar. Buraya da Y demem lazım. Şimdi bakıyorum ki M'nin, Y'nin, L'nin ve K'nın birer ucu Y'de bağlı. M'nin, L'nin ve K'nın diğer uçları da X'te bağlı. O halde bunlar bakın üçü de birbirine paralel durumuna geldi bakın. Üçü de anahtarı kapattığımda paralel durumuna geldi. Daha önce V gerilimi sadece M üzerindeydi ya. M'ninki V'ydi. Sonra üçü de paralel olunca üçü de V oldu. Yine aynı V oldu. M'nin gerilimi değişmedi. K ve L arttı arkadaşlar. O halde cevabımız B seçeneğidir. Altıncı soruda güneş ışığı altında yeşil ve beyaz formalı futbolcuya siyan ışık altında bakılırsa formasının rengi ne olur? Evet, renklerin kodlamalarından yamaçtı hatırlarsanız, siyanımız yamaçtı. Yani yeşil ve mavinin birleşmesi siyan oluşturuyordu. Şimdi yeşil forma ve beyaz formaya biz siyan rengi gönderdiğimiz zaman beyaz kısmı siyanı olduğu gibi yansıtacaktır. O zaman şu ifadeler, şunlar yanlış, siyanlar olacak. Peki yeşil renge ben siyan rengi gönderdiğimde içinde yeşil var mı? Var. O halde o da yeşil görünecek demektir. İçinde o renk olmasaydı siyah görünecekti arkadaşlar. Cevabımız E seçeneğidir. Yedinci sorumuzda noktasal ışık kaynağı R yarıçaplı saydam olmayan engel ve perde şekildeki gibi yerleştirilmiştir diyor arkadaşlar. Bakın burada K ve L noktadan ayrı ayrı noktasal ışık kaynağı konursa perde üzerinde oluşan tam gölge alanı nasıl değişir? Burada şekil biraz hatalı olmuş arkadaşlar. Buna noktasal ışık kaynağı olarak düşünelim. Şimdi onun rengini de mavi olarak alalım. Evet, noktasal, bu küresel gibi görünmüş aslında. Noktasal diyor soruda yazdığı gibi çiziyor. Bakın mavi ışık bundan geldi. Bu da buraya mavi ışık geldi.
Ve bizim burada ne oluştu bakın arkadaşlar? Şurada bir tam gölge oluştu. Şimdi buradaki tam gölgemiz, şimdi ben bir de rengi değiştireyim, siyah alayım. K'dan çizeceğim. K'dan ışın gönderdiğimde ne olacak? K'dan şu şekliyle. Şimdi geldi. Şimdi tam gölge şu siyahların arasına kaldı. Daha önce mavilerin arası idi. Mavi, bakın mavi renkken şöyle çizeyim tekrar. Mavi renk iken şöyle bir tam gölgemiz vardı mavi renkken. Sonra ne oldu? Onun içerisine siyaha geçeyim şuradan da. Siyah bir gölge oluştu. Önceki maviydi, şimdi içeride hiç ışık almayan bölge siyah oldu. Ne oldu? Azaldı. Evet, değişti yani buradaki. Peki L'ye bir ışık koyarsanız ne olur? Buradaki tam gölge diye bir şey kalmaz. O yarı gölgeye dönüşür. O halde K'ya koyduğumuzda azalıyor. L'ye koyduğumuzda da azalıyor değil mi arkadaşlar? L zaten koyduğumuzda tam gölge kalmıyor. Hepsi bu aydınlatıyor bu buradaki bölge, bütün bölgeyi yarı gölge oluşuyor. Cevabımız ne olmuş oluyor? <clears throat> Burada arkadaşlar A, K'da da azalır, L'de de azalır diyoruz.